Evimin temelisin. Direğisin Ali Rıza.
O temel artık binayı tutamıyor Hayriye Hanım. Bina fena sallanıyor artık. Çok fena.
Ya Şevket'ti derse baba? Ya abimse?
Suçlu çıkarsa tahliyesi de yanacak aptal.
Öldürmek istedi.
Kim? Şevket mi?
Giderken beni de götür abla ne olur.
Anne!
Evladınız için ne kadar endişelendiğinizi biliyorum. Ben de şu anda evladım için buradayım.
Hangimizi örnek alacak bu çocuk ha? Soruyorum. Sürekli sızlanan bir anne. Küsüp köşesine çekilen bir baba. Sürekli kavga eden ablalar.
Sizden ricam, eğer onun olduğundan emin değilseniz suçlamamalısınız.
Onun omuzları bu yükü kaldıramayacak kadar zayıf.
Küçük. Çok küçük.
Bunun ne işi var burada?
Ferhunde için getirilmiştir kesin.
O yapmış olabilir. Oğuz'a hiç güvenmiyorum anne.
Eğer bu işin altından sen ya da baban çıkarsanız dünyayı dar ederim size.
O muydu Ferhunde Hanım?
Yaprak Dökümü yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.